Herkese iyi günler diliyorum. Geçenlerde danışanımla aramda geçen bir konuşmayı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü beni çok etkiledi. Şimdi danışanım dedi ki, hocam dedi, haftalardır benimle görüşüyorsunuz. Yani ben artık sizin karşınıza her hafta böyle çıkmaktan, bir, bir buçuk saat konuşmaktan, hep böyle dertli argılanmaktan bıktım hocam dedi. Ya bana kesin bir şey söyleyin. Yani ben etraftan duyuyorum, başka danışmanlar danışanlarına bir formüle edilmiş reçeteler veriyorlarmış. Bazı kesin reçetelerle onları sağlığına kavuşturuyorlarmış. Ben de bunlardan talep ediyorum dedi. Ben de dikkatle onu dinleyerek dedim ki ne gibi reçeteler, ne gibi formüllerden bahsediyorsunuz dedim. O da dedi ki mesela dedi 6 maddede aşk acısından kurtarıyorlarmış. Veya işte 8 maddede sevdiklerini ellerinden kaçırmama yollarını gösteriyorlarmış. Veya işte 4 maddede mükemmel kadın olmanın sırlarını veriyorlarmış. Hocam ben de böyle sırlar istiyorum sizden dedi. Ya artık ben iyileşmek istiyorum dedi. Ben danışanımın ne derece ciddi olup olmadığını anlayabilmek için yüzüne baktım. Bayağı ciddi olduğunu anladıktan sonra dedim ki bir tanem dedim, istediğin formül olsun. Yani ben senin zannettiğinden çok daha profesyonel bir danışmanım. Çok daha iyi yollar var bende iyileşmek için dedim. O da benim ciddiyetimi <laughs> ölçmek ister gibi yüzüme bakıp dedi ki madem öyle, madem bu kadar iyi yollar var hocam, neden beni bu kadar oyalıyorsunuz der gibi baktı. Ben de ona dedim ki ben o kadar iyi bir danışmanım ki seni tek maddede sağlığına kavuşturabilirim dedim. Hocam nedir bu Allah aşkına hemen söylemenizi rica ediyorum dedi. Ben de dedim ki tek maddede kendiliğine ulaşmanı sağlayacak bir yol biliyorum dedim. Kendine yürü. Hiç durmadan kendine yürü. Başka yollardan çıkıp kendine yürümelisin dedim. Benim yüzüme bayağı uzun bir süre baktıktan sonra hocam dedi, farkında mısınız? Şu anda aramızdaki açının çok fazla, çok daha fazla açıldığını görüyorum. İkimiz de Türkçe konuşuyoruz. Ben sizi neden anlayamıyorum dedi. Neden anlayamıyorum dedi. Buna verecek çok fazla cevabım yoktu. Sizce danışanımla neden anlaşamıyoruz arkadaşlar? Aramızdaki sorun nedir?